Ne var?
Çok ayıp Canancığım. Telefonu böyle mi açıyorsun?
Kürşat içeride uyuyor.
Oo, o da güzel. Daha iyi. Girişteki bahçede bekliyorum. Gelsene.
Bahçede mi?
Evet.
Bekle, giyinip geliyorum.
Günaydın.
Günaydın. Ne zaman kalktın?
Çoktan. Gittim köyden bir şeyler aldım. Kahvaltı hazırladım bile. Hadi geç.
Nasıl dalıp gitmişsem artık. Hiçbir şey duymamışım.
Sabaha kadar oturursan öyle olur.
Sizden haber bekliyorum o zaman. Evet Tolgacığım, öncelikle salon ve yatak odası. En kısa zamanda görüşmek üzere, hoşça kal.
Günaydın.
Günaydın.
Ne oluyor? Mobilyaları mı değiştiriyorsun?
Ah evet, artık bu evde bir değişiklik yapma vakti geldi.
Doğru ya. Bu evde değişmeyen ne kaldı ki zaten? Abim bile değişti.
Değişiklik iyidir. Bence sen de ayak uydurmayı dene.
Yok. Ben almayayım. Alana da mani olmayayım. Yalnız sakın benim ve Elif'in odasına dokunma.
Senin de havanı söndüreceğim İpek Hanım. Aynı bu mobilyalar gibi vakti var ama. Bekle biraz bakalım.
Selam prenses.
Halacığım,
Bak bakalım odamı karıştırırken sana ne buldum?
ne buldun? Kar küresi. Hem de bu sefer melekli.
Evet bir tanem, tıpkı senin gibi bir melek var içinde. İtalya'dan döndüğümde unutmuşum telaşla.
Çok teşekkür ederim halacığım.
Her seferinde daha güzellerini bulup getiriyorsun.
Evet bir tanem. Sen biraz daha büyü, bütün dünyayı gezip daha güzellerini toplayacağız, tamam mı?
Annem de gelir bizimle. Üzülme bak. Göreceksin, annem gelecek.